Survivor iki bin yirmi dört All Star Final bölümüyle nefesleri kesti. Heyecan dolu yarışmacılarıyla gündeme damgasını vuran yarışmanın en çok konuşulan isimlerinden biri Ogeday Girişken. Bu sefer yarışmadaki performansıyla değil, yaşıyla gündemde. Ogeday'ın yaşı duyanları hayrete düşürdü ve herkesin aklında aynı soru belirdi. Bunu kimse tahmin etmiyordu. Videomuza geçmeden önce kanalımıza abone olmayı ve bildirimleri açmayı unutmayın. Survivor iki bin yirmi dört All Star şampiyonu Ogeday Girişken, Survivor All Star'da sergilediği üstün performans ve stratejik hamleleriyle dikkat çekerken hakkında ortaya çıkan bir gerçek yarışmanın hayranlarını şaşkına çevirdi. Survivor All Star iki bin yirmi dörtte ilk günden bu yana başarılı performansıyla dikkat çeken Ogeday Girişken şampiyon olmak için kıran kırana mücadele verdi ve başardı. Başarılı performansının yanı sıra özel hayatıyla milyonların yakından takip ettiği Ogeday'ın kız arkadaşı magazin gündeminde geniş yankı uyandırmıştı. Ancak yarışmanın en çok konuşulan isimlerinden biri Ogeday Girişken bu sefer yaşıyla gündemde. Ogeday'ın otuz iki yaşında olduğunu duyanlar hayrete düştü. Peki siz bu konu hakkında ne düşünüyorsunuz? Düşüncelerinizi aşağıdaki yorumlar kısmından bizlerle paylaşabilirsiniz. Bu videomuzun da burada sonuna geldik. İsterseniz diğer videolarımıza da göz atabilirsiniz. Başka videolarda görüşmek üzere. Hoşça kalın.